bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tarihin en ilginç deneylerinden biri yapıldı. Stanford Hapishane Deneyi. Normalde iki hafta sürmesi gereken deney altıncı günde yarıda bırakılmak zorunda kaldı. Philip Zimbardo adında bir psikolog toplumsal rollerin insan davranışlarını değiştirip değiştirmeyeceğini anlamak için bir deney yaptı. Toplumda yirmi iki öğrencisini seçti ve bunları mahkumlar ve gardiyanlar olmak üzere iki gruba ayırdı. Zimbardo'nun kendisi ise hapishane müdürü rolüne büründü. Üniversitenin bodrum katı gerçek bir hapishaneye dönüştürüldü ve deney başladı. Deneyin otuz altıncı saatinden sonra gardiyan rolündeki öğrenciler otoriteleşmeye ve tabiri caizse mahkum rolündeki öğrencilere zulmetmeye başladı. İkinci günün sonunda mahkum öğrenciler ağlamaya, duvarları yumruklamaya başladı. Hatta bir mahkum öğrenci çıldırma belirtisi gösterdiği için deneyden çıkarıldı. Gardiyan öğrenciler ise zaman geçtikçe daha da zalimleşti. Deney normalde iki hafta sürecekti. Ancak altıncı gününde durdurulmak zorunda kaldı. Psikolog Zimbardo bu deneyiyle şu sonuca vardı. Kötülük çoğu zaman kötü insanlardan değil, kötü düzenden doğar.